Emlakçıdan neden korkulur? Emlakçıdan fiyatı olağandan daha fazla fiyata satmak istediğinden dolayı korkulur. Bu sebepten biz Ziyade Emlak olarak alıcı ve satıcıyı mutlaka bir araya getiriyoruz. Alıcı ve satıcıyı bir araya getirirseniz kendi aralarında anlaşma ihtimali olmasına karşın yine de biz alıcı ve satıcıyı bir araya getiriyoruz ki insanların kafalarında bir şüphe kalmasın. Ayrıca Ziyade Emlak olarak kesinlikle şu olayı yapmıyoruz. Mesela satıcı ben 100.000 TL'mi bilirim. Siz isterseniz 150.000 TL'ye satın. Bunu kesinlikle yapmıyoruz. Biz isterseniz 100.000 TL, isterseniz 150.000 TL'ye satalım. Biz yüzdemizi istiyoruz. Sebebi de şudur. Gün gelir alıcı bunu öğrendi. Bize karşı yanlış tepkiler gösterebilir. Bizimle olan ilişkisini bitirebilir. Bitirmesini istemiyoruz. Biz bu işi devamlı, dürüst, saygılı bir şekilde yapmak istiyoruz. Bugünün değil, yarının müşterisini kazanmak istiyoruz. Ziyade Emlak, İlhanakduman. Taşınmaz Ticareti Yetki Belge No 8 milyon 22.